Bu bir kamikaze dalışı mıydı? Değildi. Ee, bu başka bir şeydi. Bu bilerek yapılmış bir şey değil. Yani intihar lafı bir yerde intihar iradi bir şeydir. Burada aslında var kalmak için çabalarken, yani ileriye doğru gitmekten yerini korumaya ya da daha az e, geriye gitmeye... Yani elinden bir iktidarın kaydığını görüyor ve bunu olabildiğince az bir yerde tutmaya çalışıyor. Ve bunu yapmaya çalışırken de daha fazla kaybediyor. Aslında bu iktidarın yazgısıyla aynı. Erdoğan'ın yaşadıklarıyla, Devlet Bahçeli'nin yaşadıklarıyla. Son kamuoyu araştırmalarındaki. yarın Özer Sencar'la bu konuda konuşacağız. Ee, Saat 15'te e, metropol araştırmadan e, MHP'nin çok ciddi bir oy kaybı gözüküyor farklı farklı e, araştırma e, şirketlerinde. Yani güçlerini korumaya çalıştıkça güçlerinden kaybediyorlar. Burada işte soylunun yapabileceği, iktidarın kaybettiğini gördüğü, iyice netleştiği ve geri döndürmenin imkansız olduğunu anladığı anda kendine yeni bir yol seçebilirdi. Yapmadı ve şimdi Cumhur İttifakı'nın tüm bileşenleriyle birlikte o da artık tükenişe geçmiş durumda. Geçmiş olsun.